AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, asgari ücrete 10 bin lira ara zam verilse kimse 3 bin lirasını harcayayım 7 bin lirasıyla da birikim yapayım demez söylemlerinde bulundu. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şu anda zaten kendileri çok yanlış söylüyorlar. Yani 10 bin lira zam versen zaten asgari emeklinin aldığı nedir ki? 12, 13, 14, 15, 16 ev kirası zaten 15 lira. Yani bir aynı şeyi biz onlara verelim aylık olarak, bir ondan yaşasın. 16 milyon 500'ünden kendileri yaşama çalışsınlar kardeşim. Ben onu isterim yani. Yani ben emekliyim şu anda, gerçekten de halim perişan. Açık net konuşalım. Yok. Diyeceklerim bu kadar.
Asgari ücreti yeterli buluyor musunuz?
Asgari ücrette zam olması lazım, ara zam olması lazım. Ne yazık ki onu da yapmayacaklar sonuçta yani. Ben öyle tahmin ediyorum.
Asgari ücrete 10 bin lira ara zam gelse insanlar birikim yapabilir mi?
Mümkün değil, yapamazlar. Ya hayat şartları zaten kötü. Bir kilo hayat olmuş 580 lira. Nasıl olacak bu hayat böyle? Ev kiraları olmuş 15-20 lira. Ben de kiracıyım. Ben şu anda zor geçiyorum. 16.500 lira maaş alıyorum ben. Gerçekten hayatımız solu kaydı kardeşim. Bir de şimdi bir de dolandırdılar bizi 60 bin TL kredi kartından. Anamız temelli ağlamış durumda yani şu anda. Ben düşünüyorum şimdi. Ne yapacağımı düşünüyorum.